Ya Fenerbahçe Fenerbahçe değil, adam değil ki Fenerbahçe. Fenerbahçe biraz diş gösterse şu Demirspor maçına bile Galatasaray tutuşacak. Galatasaray'ın şu anda tek rahatlığı diyor ki zaten bu geberik Fener'den bir şey olmaz ki diyor. Adam umut vermiyor. Yoksa Galatasaray için gerçekten felaket sezonu başladı. Ama zorlayabilecek. Beşiktaş'a bakıyorsun alttan gelir mi diyorsun. Samsun'u yenemiyor. Neredeyse pozisyona giremeden son 2 dakikada 2 tane pozisyonu var. Onun dışında hep Samsun'da. Başakşehir Başakşehir değil. Samsun gücü bu kadar. Yani adamları eleştiremiyorum. Eyüp. Yani alttan gelen takım yok. Fenerbahçe'nin bu oyunu da Galatasaray'ı tedirgin edecek bir duruma sokmuyor. Çünkü güven vermiyor. Seyircisi mutsuz bir defa Fenerbahçe seyircisi. Bakıyor ya bu öyle ya da böyle bu Galatasaray kötü de oynasa pozisyonu buluyorlar, atıyorlar. Evet çok gol yiyorlar ama biz bu Galatasaray'a geçemeyiz diyorlar. Yani Fenerbahçe'nin şu andaki oyunu Galatasaray için bir tehdit oluşturmuyor. Galatasaray'da ununu elemiş, eleğini asmış bir takım, bir veteran takımı görünsün de. Disiplin yok, birlik beraberlik yok, abuk subuk goller yeniyor, Muslera bitti diyor. Neyi bitti kardeşim? Sen bu Galatasaray camiasından 13 yıl boyunca dünyaları kazanmışsın. Bir servet sahibi olmuşsun. Yetmemiş, gitmişsin Seçil Erzan'dan biraz daha paranı katlamak için paranı vermişsin.
Onu soracağım sana. Sen bugün Okan Buruk olsan Muslera ile devam eder misin? Önümüzdeki sene.
Yok bence artık zaten o bağ kopmuş artık. İstediği kadar şu anda Okan Muslera'sına sahip çıksın. Tamam yani her şeyin bir sonu var abi. Sergio Ramos'lar, Casillas'lar gitti. Sonuçta Muslera'nın da artık veda zamanı gelmiş.
Veda zamanı gelmiş diyorsun. Yani önümüzdeki sene Muslera.
Evet. Ha, güzel bir veda. Tabii ki adamı kırmadan, güzel onur ederek, uğurlayarak cebine zaten dünyaları koymuşsun. Müthiş bir servet yapmış. Hepsini de hakkıyla yapmış. Doymamış, başka yollara da sapmış. Artık Muslera'ya güzel bir veda yakışır.
Peki defans hattında sence hangi değişiklikleri yapması lazım Galatasaray'ın?
Galatasaray'ın antrenman yapması lazım. Galatasaray'ın bir Bülent Korkmaz gibi bir teknik adama, defanssız oyuncularını çalıştırabilecek bir deneyimli adama ihtiyacı var. Veya Popescu'yu getirirsin. Popescu'ya mesela defansı çalıştırırsın. Galatasaray'da kademe nasıl yapılacağını bilmiyorlar. Adam belli. Top şimdi çizgiyi geçti geçmedi. Dinamo Kiev'in attığı ilk gole bakalım. Ay bize gelen açıda aynı Trabzon maçında Galatasaray'ın yediği gol gibi top geçmiş gibi gözüküyor ama yardımcı çok yakında. Demek ki incecik bir teması görmüş ki devam etmiş. Velev ki adam hata yapmış. Davinson o adam zaten başka oynayacak yeri yok. Davinson Sanchez'in o adamı direkt omuzuyla ekart etmesi lazım veya kademeye girmesi lazım. Kademe anlayışı yok. Galatasaray takımı bir çiftlik bank gibi olmuş.
Bank gibi olmuş.
Yani kimin ne yaptığı belli değil.